Oyun oynuyoruz.
He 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 he.
Yani Roblox oynuyoruz.
Onun da karısı var ya bir yeli.
Karakterimi yaptım derken e, arkadaşlar bugün size bir yer göstereceğim.
Ondan sonra çocuk da çölden beri görsün gider şey koyar boğazına kola diyorlar engelli o.
Yani nasıl düşünün?
Geçen de bunu Samsun'a götürüyorlar.
Bilgisayarlı evde bu falan var ya.
Parasını aldırıyorlar.
Evet, şu evde. Arkadaşlar, bu evde bu evde gizli bir kasa var.
İnsan kişiden kişiye göre değişiyor ama insan sadece e, genelde şey yani ölümcül olmuyor.
Hemen size göstereyim. Böyle geliyoruz.
Ama kişiden kişiye göre işte değişiyor.
Hemen hemen kapımızı kilitliyoruz. Hiç kimse gelmesin.
Hı.
Burası değil. Arkadaşlar buraya giriyoruz ve hop.
Kızını geri attı. Atma dedik yine attı.
Arkadaşlar şimdi nasıl girildiğini anlatayım.
Atma dedik yine attı.
Bakın şu burası.
Yok
Bak.
Yok mu?
Şu musluğun altına giriyoruz. Buraya kafamızı koyuyoruz. Tam karşısı. Burası.
Erkan bir iki tane almış.
Böyle gideceğiz.
Birini Erkan yedi, birini aldı, ben falan yedim diye.
Para alabilirsiniz. Like atabilirsiniz.
Kaldırdı para, torbağı oraya bıraktı, bir daha attı. Torbağı bir daha aldı, bir daha attı.
Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve bay bay.
Erkan da kızdı, torbağı da kırdı.